Selam dostlarım, Oyun Yılanı TV kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Half-Life 2 Episode 2'deyiz dostlarım. White Forest'a doğru bölüm 1'den başlayacağız. Yine büyük ihtimal kanalımızdaki her zamanki uyguladığımız, artık biliyorsunuz bölüm bölüm yayınlıyorum çünkü senaryo isimleriyle. Fazla lafı uzatmadan arkadaşlar Episode 1'i bitirdik biliyorsunuz. Episode 1'i yayınlamaya başladığım gün arkasından hemen Episode 2'yi de yani arkalı önlü yayınlayacağım. Seri kopmamak adında konuşuyorum. Hani seriyle fazla şey olmasın, aralarında bir sürü oyunlar girmesin diye. Çünkü Half-Life 2'yi yayınladık. Black Mesa'yı yayınladık. Episode 1'i yayınlayacağız. Episode 2'yi de hemen arkasından zaten yayınlarız. Böylelikle hani en başından sonuna kadar izlemek isteyen arkadaşlar için güzel bir olay olur. <clears throat> En son evet biz trenin içindeydik en son. Hatırlarsanız Episode 2'nin birinde finalinde trene binmiştik. O tren devrilmiş. Lan nereye gideceğiz? Nereye atlayacağız anlamadım ki.
Gordon? Oh, Gordon, thank God you're okay. Hold on a sec. I'll get you out of there.
Yani beni bir kurtar artık ablam.
Ah! Let's hope this still works. <sighs> Stand back.
Beni geri mi çekileyim? Hadi bakalım ne yapacağım?
Here goes. <sighs> Wow. I forgot what a kick this thing has.
Sen ver benim emanetimi. Sana hiç yakışmadı, ver.
Here, you take the gravity gun. You're better with it than I am. When I couldn't find you, I got...
White Forest'a doğru. Hadi bakalım. Vay maşallah. Abi şu görselliğe bakar mısın? Sanırım büyük ihtimal kule yıkılmış arkadaşlar. Kulenin yerine böyle bir girdap almış.
Oh my God. The scenery.
Biz aşağı mı gideceğiz?
Nereye gideceğiz ki anlamadım. Hadi bakalım. O neymiş?
Oh! Portal storm!
Başın arkasına gir.
Look! The bridge!
Ne oldu lan öyle? Ne yaptın lan sen?
Oh, are you okay?
Köprü çöktüğüne göre yol açılmıştır. Gel. Gel tatlım gel. Neredesin? Ha geldi.
Well, safe haven it ain't. Zombies. I got 'em.
Neresi güvenli sığınak bunların? Of. Ama ağzına attım. Daha ne yapayım? İyi.
We got a live one! Yeah.
Alex sen sık, ben geliyorum. <clears throat> O ne? Cam var. Aa, burası boş.
Okay, the communication center. Let's see if we can get out a message to my dad.
Dene bakalım da şurası boş ama ya.
Dr. Kleiner and my dad are up north at an old missile base. I hope they're still using this frequency.
Bulamıyorum.
They're trying to help launch a... Ah, here we go.
Dedik sana burası yok.
What now? If I were to... Let me see if I can get it working again.
Yapamazsın kuzum. Bak burası boş. Bununki nerede ki?
What a mess. This could take a while. Hey, if you have any blinding insights into how to fix this, go for it.
Bu kadar basitti işte.
Not sure what I did, but it worked. Now, to check in.
<clears throat>
White Forest! White Forest, this is Alyx Vance. Do you read? White Forest, come in.
Alyx Vance.
White Forest, are you there?
Alyx! My goodness! Is that really you?
Yes, and Gordon too. We're okay. We made it out of City 17.
O Elliot de orada.
Alyx, thank God. I can hardly believe it.
Don't worry, Dad. We're fine. But something really strange is happening with the Citadel.
Oh yes, we've been monitoring the situation. The raw discharge of the meltdown has been focused into a coherent beam of portal energy.
It's the Combine. They're trying to open another gateway.
Yes, what you're seeing is the infancy of a super portal.
Aha. Al.
If it attains full strength...
Bunu buraya koyuyorum bak ha. Kaybetmeyin.
The 7-hour war all over again.
Gelince alacağım. Oğlum düzgün dursana lan.
Except this time we won't last 7 minutes.
My God. Gordon, what if that's why they were sending so much data from the Citadel? So that...
Data? From the Citadel?
In the control room, they were feeding huge volumes of data directly into the core destruction sequence.
Oğlum bak inat ettim ha. Düzgün dur lan.
Magnuson, did you hear that?
Oğlum bunun ayağı kırık.
I'll bet it's the Combine portal code.
Yes, yes, I'm not deaf.
Dur şimdi.
I downloaded the whole packet.
Bunu şuraya koyarsak.
They've been chasing us ever since.
Gel lan buraya.
Well, of course they have.
Heh.
You see, Glider, it's the linchpin of all of their plans.
Yavrum benim be. Yaptım.
Well, I can see that. I never said.
Somewhere in that sequence, they would have had to establish a connection with the far side.
Yürü git lan.
What you have there, young lady, is the specific contact code for the Combine Overworld. Good God. Now, if I'm right about this, and I have no reason to doubt myself, you are carrying the very code Dr. Mossman had hoped to recover. Now, how soon can you get here?
Well, we'll have to get our bearings, but we can definitely...
There is no time to waste. We'll need to step up the launch schedule.
Lan yönümüzü bilmiyoruz.
And now, as soon as you get here with the signature data, we'll encode the satellite and get the damn thing into orbit.
Kadın sana düzgün bir şey soruyor. Ağzını burnunu kırarım ha. Ne konuşuyorsun lan sen? Al Noel Baba'yı.
Dad? Dad! You're breaking up! Come in! Dad, are you there? Dad!
Ne oluyor lan? Bir şey geliyor.
No.
Tepemizde bir şey uçuyor bak.
They're still tracking us.
Oğlum kaçalım yürü.
We need to keep moving.
Orada bir şey var mı? Yok. Hey. Ağzını burnunu kırarım seninle ha. Taş attık kocaman. Dur şimdi ben halledeceğim orayı dur. Alex tatlım kaç. Ya arkada bir şey yok zaten.
Nice.
Nice. That did the trick. I can always count on you to find a way through.
Tabii görecek lan. Ben yapıyorum. Da buradan gidemeyiz.
Dr. Magnuson has an old rocket up at White Forest.
Yukarıdan gideceğiz sanırım.
He's been hoping for the day when he could launch a satellite to tap into the old array they set up at Black Mesa. But
O ne lan?
what was that?
Ah be, çıkamadım. Çıkamadım. Buraya çıkılmıyor.
Shh, quiet. We're not alone.
Ne yapalım yalnız değilsek? Ses yapmayalım mı? Nereden gideceğimize bakmaya çalışıyoruz herhalde biz.
Careful up there. I'll keep watch out here.
Ha. Lan!
Gordon, there's something snooping around out here.
Oğlum sus, yaratık oradaydı. Ana!
Oh my God.
Lan! Lan Alex'i bırak lan. Hayda. Ne oluyor lan? Ha.
Kara!
Şey geldi, wardlar geldi.
Tam. Ko.
Beni de bu kurtar emmi. Bize de bir el at.
The Alyx Vance. What harm has come?
Hocam beni kurtar, ben anlatacağım sana.
Ah, the free man.
Heh.
I am pleased to see at least you are unharmed. But the Alyx Vance, her condition is grave.
Sen adamın dibisin.
Healing her will require more than I alone can conjure. Let me summon my kin.
Çağır kardeşim.
Oğlum büyü yap.
My kin will meet us at a sheltered location beneath the surface. We must move her there quickly. I will stabilize her if the Freeman will provide us with protection.
Sen rahat ol. Koruma işi bizde. İşin ucunda Alex var.
Let us hurry, Freeman.
Hadi gel gidelim o zaman.
Help awaits us in the mines. We must hasten.
Ha?
Her state is delicate.
Bak, bu kutuyu ağızlarına vereyim mi?
Perhaps the Freeman can restore this elevator's functionality. Use care. Press on, Freeman, if you are able. I will take her to my kin by another path.
Neden yine yalnız kaldık ya? Ay arkadaş ya. Nefret ediyorum yalnız kalmaktan. Hocam ne güzel ilerliyorduk beraber ya. Kendimi güvende hissediyordum. Bakayım şuraya bir başka yol var mı? Yok ya. Aa, orada bir şey var. Gelmiyor lan. Neyse. Yukarı çıkacağız sanırım. O silah da verdi. Tamam. Silah da verdiğine göre ortalık. Şunu yine bir açalım. Gelişmiş hızlı silah değiştirme uygula. Heh, şöyle. Lan bana bak. Herifi niye yediniz lan? Oğlum ne oluyor lan?
Lan. Oğlum çok korktum ya. Birden fırlatıverdim, ne yapayım? Oğlum nerelere girdik biz böyle ya? Oğlum Half-Life 2'de bunlar bizden yanaydı. Tamam ilk başlarda düşmandı ama sonradan bizden yana olmuşlardı. İyi hatırlıyorum. O ne lan? Zaten bir karıncalarımız eksikti. Onlar da oldu. Yok, işlemiyor. Hocam lütfen pislik yapmayalım. Adamın asabını bozmayın. Şunu ben bir alayım. <clears throat> Şuradan mermileri de alayım. O ne lan? Evet. Buradan değil. Belli zaten. Ve bir patlatalım. Oğlum sana ateş bile etmem. Duydun mu? Öbürkü nerede öbürkü? Lan sen nasıl bir şeymişsin lan?
Hocam bak, tükürüklü mükürüklü operasyon yapıyorsunuz, olmaz. Of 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 of. Bunlar patlayınca can götürüyormuş. Buraya kadar mı? Oğlum nereye gideceğiz? Bak buradan geçemiyoruz. Büyük ihtimal buradan gideceğiz ya. Başka aklıma bir fikir geldi. Yok. Ulan bombayı da boşuna harcadım. Benim kör gözler görmüyor ha. Vallahi. Aa, şurada da bir yol var. Ulan tövbe. Aa, bu oldu lan. Böcük nereden bilsin yüzmeyi. <clears throat> Ay ağzına. <clears throat> Lan salak. Abi çok iyi yapmışlar ama böceklerin bu olması tabii mantıken doğru bir hareket. Gel lan buraya, kaçma. Vallahi gidiyoruz bakalım da doğru mu gidiyoruz? Yanlış. Ha, herhalde doğru gittiğimize göre oyun yükleniyor.
Portal kargaşa. Evet arkadaşlar, bakalım. Birinci bölümü bitirdik. Bölüm bölüm yayınlıyoruz. Her zamanki gibi. Çok kısa bölümleri gün içinde 2 tane 3 tane olarak da paylaşırım. Hani normal yarım saatlik bir dilimse günde 2 tane video atıyoruz zaten genellikle. Ama çok kısa kısa olursa hani 10-15 dakikalık videolarda da 3 tane video falan paylaşabiliriz. Görüşmek üzere dostlarım.